Merhabalar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Ön Lisans K P S S Dil Bilgisi tekrar videolarına devam ediyoruz seninle birlikte. Dördüncü bölümdeyiz ve sözcük türlerini en basit, en yalın haliyle öğreteceğim sana. Konuya daha önce hiç çalışmamış, yıl içerisinde bu konuyu daha önce hiç görmemiş bir öğrencinin çözebileceği şekilde sözcük türlerini sana öğreteceğim. Ama konuya başlamadan önce çok küçük bir uyarım var. Sözcük türleri banko sorulardan biri değildir sevgili öğrencim. Artık dördüncü bölümdeyiz. Sana ilk üç bölümde öğrettiğim konuları, fiilimsileri, cümlenin ögelerini ve ses olaylarını Ö S Y M'nin bu senede mutlaka soracağını düşünüyorum. yüzde yüz o konular gelecek. O üç konuya bir tane yazım, bir tane de noktalama sorusu gelecek. Bunlar da yüzde yüz banko. Kaç tane banko sorumuz oldu? beş sorumuz oldu. Ö S Y M bu kısmı beş soruyla bırakabilir. Sadece beş soruyla sınırlandırabilir. Bunu beş yapmayıp yedi yaptığı yıllar var. Nasıl yedi yapıyor bunu Ö S Y M? Fazladan bir tane noktalama ekleyebilir, fazladan bir tane yazım ekleyebilir ya da fazladan bir tane sözcük türleri ekleyebilir. Fazladan bir tane cümle türü ekleyebilir, fazladan bir tane sözcükte yapı sorusu ekleyebilir. Dolayısıyla dördüncü bölümden itibaren çıkma ihtimali kuvvetli olan ama yüzde yüz olmayan konulara çalışacağız. Lütfen ama lütfen yazım kurallarında eksiğin varsa Ağustos ayının başında T Y T için çekmiş olduğum yazım kuralları kampı videoları var. beş bölümden oluşan ve P D F ders notu var orada. İzlemesen bile P D F ders notunu indir. Sıfırıncı gün videosunu izle. Yazım kurallarını nasıl çözmen gerektiğini ben sana orada anlatıyorum. Noktalama işaretleriyle ilgili ön lisansa özel video çekeceğim. Dil bilgisi konuları bittiği zaman merak etme diyorum. Artık sözcük türlerine geçiyoruz. Çok basit bir şekilde sözcük türlerini anlatıyorum sana. Hemen geliyorum özet konu anlatımıma. İyi ver kulağını bana lütfen. Şimdi kötü sözcüğü bizim örneğimiz olacak sevgili öğrencim. Kötü sözcüğünü tek başına iken bu sözcük isim mi fiil mi diye sorarsak biz buna ne deriz? İsim deriz. Yani şunu demek istiyorum. Kötü sözcüğü isim midir fiil midir diye sorsam ben sana, sen dersin ki isim dersin. Mesela gelmek sözcüğü isim mi fiil mi diye sorsam ona da fiil dersin. Bu bir dursun.
Peki biz bu kötü sözcüğünü alıp başka bir ismin önüne getirirsek ve o ismin kötü olduğunu söylerse bize, yani o isimle ilgili bize bilgi verirse bu sefer kötü sözcüğü sıfat olur. Nasıl hocam? Hemen örneğini gösteriyorum. Kötü insanlar. Nasıl insanlar? Kötü insanlar. İnsan isim, isim hakkında bana bir bilgi verdi. İsmin önüne geldi. Nasıl insan olduğunu söyledi bunların? Kötü olduğunu söyledi. O zaman bu kötüye artık sıfat diyorum. Peki aynı sözcüğü alıp bir fiil ya da fiilimsinin önüne getirirsem, aynı sözcük bir fiil ya da fiilimsinin kötü olduğunu söylerse bu sefer de zarf oluyor. O çok kötü konuşur. Konuşmak fiildi, doğru mu? Nasıl konuşur? Kötü konuşur, zarf. Kötü konuşan insanlar var. Konuşan, bak fiilimsi ben sana öğrettim birinci bölümde. Fiile benzeyen bir sözcük. Nasıl konuşan? Kötü konuşan. Dolayısıyla fiil ya da fiilimsiyle ilgili bilgi verdiği zaman zarf, isim hakkında bilgi verdiği zaman sıfat, tek başına kaldığı zaman ne olurmuş kötü sözcüğü? İsim. E fiilin ne olduğunu zaten biliyorsun. Dört tanesini ne yapmış olduk? Seninle halletmiş olduk. Hemen şurada aşağıda sıfat türleri, zarf türleri ve zamir de var. Ama buna geçmeden önce temel mantıktan devam etmek istiyorum. Edat ve bağlacın ne olduğunu sana öğretmek istiyorum. Çünkü Ö S Y M mutlaka sözcük türlerinde edat ya da bağlacı şıklara yazar sevgili öğrencim. Peki bu edat ve bağlaçlar ne? Gel biraz yaklaşalım ve seninle bunun sadece temel mantığını öğrenelim. Tek başlarına anlamı olmayan bu sözcükler cümle içerisinde diğer sözcüklerle söz öbeği kurarak anlama katkı sağlar. Ne demek istiyorum? İçin sözcüğünün, gibi sözcüğünün, kadar sözcüğünün, ile sözcüğünün, ve sözcüğünün, ama sözcüğünün, fakat sözcüğünün tek başına bir karşılığı yoktur. Bunlar cümle içerisinde yardımcı ögelerdir. Peki biz bunlara bazılarına edat diyoruz, bazılarına bağlaç diyoruz. Bu isimlendirme nereden geliyor? Bunun temel mantığı ne? Sana hemen onu göstermek istiyorum. Edata edat dememizin sebebi şudur sevgili öğrencim. Edatlar kendinden önceki sözcükle söz öbeği kurabilir. Bağlaçlar ise hem kendinden önceki hem kendinden sonraki sözcükle ve cümleyle öbek kurarlar. Ne demek istediğimi gösteriyorum. Bak şekillerle çizmişim sana, hemen onun üzerinden gösteriyorum.
Senin, senin iyiliğin için dağları delerim. Niye deliyorsun dağları? Senin iyiliğin için. Bak, için sözcüğü iyilik ve sen kelimesini kendine bağladı ama dağlar kelimesini bağlayamadı. Tıpkı öge çözer gibi yapıyorum. Bak sevgili öğrencim, biz seninle öge bulmayı da öğrendik. Burada hangi bilgiler var? Senin iyiliğin için dağları delerim. Neyi delersin? Dağları delersin. Niçin delersin? Senin iyiliğin için. Burada bitti. Dağlar kelimesini buraya dahil edemedim. Bir de şurada deneyelim. Sabaha kadar maç izledik. Ne kadar izledin? Sabaha kadar. Kadardan sonraki sözcüğü dahil edemiyorum. O zaman buna edat denir. Peki bağlacı da anlattığım zaman tam anlayacaksın, merak etme. Evleri ve dükkanları yıktılar. Neyi yıktılar kardeşim? Evleri ve dükkanları. Bak bu sefer evleri kelimesini de aldım. V'den sonraki dükkanları kelimesini de aldım. Yani hem kendinden önceki hem kendinden sonraki kelimeyi ne yaptı? Öbek yaptı, kendine bağladı. Araba ile otobüs çarpıştı. Ne çarpıştı? Araba ile otobüs. Hem arabayı aldı hem otobüsü aldı. O zaman buna bağlaç denir. Bak aşağıda ilenin edat olmuş halini de yazdım senin için. Araba ile eve gidiyorum. Ne ile gidiyorsun? Araba ile gidiyorum. Eve kelimesini alabildin mi? Alamadın. O zaman sadece kendinden öncekiyle olduğu zaman edat, hem kendinden önce hem kendinden sonrakiyle söz öbeği kurarsa ne oluyormuş? Bağlaç oluyormuş. Sadece şurada verdiğim temel bilgilerle ön lisansta çıkmış iki tane sözcük türleri sorusunu seninle şimdi hızlıca çözeceğiz sevgili öğrencim. Edat bağlacı anladın mı? Anladın. Kötü sözcüğünün tek başına ismin önünde ve fiilin önünde ne olduğunu anladın mı? Anladın. O zaman ne yapıyoruz? Direkt bu sefer soru çözümüne geçiyorum. Sonra o kalan kısmı anlatacağım sana, detaylandıracağım, merak etme. Ders çalışanlar için son bir tekrar yapacağım orada. Mesela şu sorudan başlayalım. Ne yapmış? Altını çizmiş, isim mi, sıfat mı, zarf mı, edat mı, bağlaç mı diye soruyor bana. Geldim şöyle metne, şıklarla şu an işim yok. Önce ne yapıyorum ben bunu çözerken? Bak ben bunu çözerken hiçbir zaman şöyle direkt birden başlamam sevgili öğrencim. Gece, taraf, fazla, için. En kolayından giderim. İçini gördüm burada. İçin neydi? Ben içinin edat olduğunu sana yukarıda gösterdim ama diyelim ki sınavda içinin edat mı bağlaç mı olduğunu heyecandan unuttun. Şunu yapmanı istiyorum ya, soru sor metine, korkma.
Cümleyi oku. Kazandığından daha fazla enerji verildiği için soğuyarak üş-, üşür. Niçin üşür? Kazandığından daha fazla enerji verdiği için. Bak, için sadece kendinden önceki kelimeleri kendine bağladıysa biz buna edat deriz. Eğer iki kendinden sonrakileri bağlasaydı bağlaç diyecektik. Bunun edat olduğunu tespit ettik ya. İn bakalım şıklara. Edat sadece kaç şıkta var? Bu sıfat, bu zarf, bu zarf gitti. A, B, C gitti. Edatları buldum. Hemen şuraya geliyorum. Zarf var, sıfat var. İlk sözcük zarf mı, sıfat mı? Yani şunu soruyor sana. İlk sözcük isimle mi ilgili, fiil ya da fiilimsiyle mi ilgili bir bilgi veriyor bana diyor. Gidiyorsun hemen ilk sözcüğe. Gece yanan diyor. Yanan fiilimsi değil mi? Fiile benzeyen bir sözcük. Fiile benzeyen sözcükle ilgili bana bilgi verecek. Ne zaman yanıyormuş? Gece yanıyormuş. Dolayısıyla isimle ilgili bir bilgi vermedi. Fiilimsiyle fiile benzeyen sözcükle ilgili bilgi verdiği için Denizli'yi işaretliyorum. Sorun bitiyor. Bu kadar temel bir mantıkla sözcük türü soruları çözülebilir. Gel inanmıyorsan şunu da çözelim seninle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yeni sözcüğü diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ne demek istiyor? Git diyor, yeniyi bul. Aynen kötü örneği gibi. Yeniyi bul, yeniyi bul, yeniyi bul. Bir daha yeniyi bul. Sonra şunu yap. Yeniden sonra gelen kelimelere bak. İsimle ilgili mi bilgi vermiş, fiil fiilimsiyle ilgili mi bilgi vermiş? Yeni misafir, isimle ilgili bilgi verdiği için burası sıfat olur. Yeni eşyalar, isimle ilgili bilgi verdiği için burası sıfat olur. Yeni başladılar, başlamak fiil hocam, burası zarf olur. İşaretlerim. Diğerlerine de bakalım. Yeni elbiseler isimle ilgili bilgi verdiği için sıfat olur. Yeni kararlar isimle ilgili bilgi verdiği için sıfat olur. Sadece sağdaki kelimelerin isim mi fiil mi olduğuna bakarak ne yaptım? Soruyu çözdüm. Son beş yılda iki soru sormuş Ö S Y M. Ö S Y M'nin sormuş olduğu iki soruyu çok temel bir mantıkla ne yapabiliyormuşuz? Çözebiliyormuşuz. Korkacak bir şey var mıymış? Korkacak bir şey yokmuş. Peki hocam bunun dışında bize detay sorabilir mi Ö S Y M? Elbette sorabilir sevgili öğrencim. Lütfen şuraya çok kullanılan edat ve bağlaçları yazdım. Bazı bağlaçların söz öbeği kuruyor olmasını cümlede direkt göremezsin. Ne demek istiyorum? Mesela D bağlacını, ki bağlacını, bile bağlacını gördüğün zaman Direkt böyle araba, otobüs gibi iki kelimeyi bağladığını fark edemeyebiliriz. Görünmez zaten. Bunlar direkt bağlamaz, örtülü olarak bağlar. Dolayısıyla ya burada da biraz sana görev düşüyor. Ayrı yazılan D ve K'yi Ö S Y M çok sever. Ayrı yazılan D ve K'nin bağlaç olduğunu biraz ezbere bilmek zorundasın. Ama fakat lakin ancak oysa çünkü zira gibi geçiş ve bağlantı ifadeleri hatırla, çıkmış paragraf sorularında ben sürekli ne diyordum? Geçiş bağlantı ifadesi, geçiş bağlantı ifadesi. Bu geçiş bağlantı ifadelerinin bağlaç olduğunu ne yapman lazım? Ezbere bilmen lazım. Bizim tekrarlı bağlaçlarımızın olduğunu bilmen lazım. Şu kısma çalışmak senin görevin. Detay sorarsa Ö S Y M bunlara sen çalışacaksın. E detay sorarsa da onu çalışan öğrenci yapsın zaten bir zahmet. Çünkü çalışan öğrencinin hakkıdır o. Yine edatlara gelelim. En çok Ö S Y M gibi edatını, kadar edatını ve için edatını sorar. Hiçbir şey bilmiyorum hocam ben bu konuya dair. Hiç çalışacak vaktim olmadı diyen öğrenci hiç değilse bu üç tanesini bilerek girsin sınava. Senden ricam o. Ama yıl içerisinde çalışmış öğrencilerim için de şu uyarıyı yapayım. Lütfen örneğin değilin olumsuzluk edatı, mi'nin soru edatı olduğunu unutma. Ön lisansta bu kadar zorlamazlar ama ben sana söylemiş olayım. Ya da bazı edatlarımızın e ekiyle ve den ekiyle kendinden önceki kelimeye bağlandığını unutma. Sabaha kadar demiştim bak, a ile bağladım, a ekiyle. Senden önce, senden sonra dersem de önce ve sonralar edat olmuş olur. Senden önce diye den ekiyle bağlamış olurum. Şu edatları görmek bazen zor olabilir, unutma. Yine dersine çalışmış hak eden öğrencilerim için bir çeldirici daha vereyim. Ö S Y M ileyi benim yazdığım gibi böyle açık bir şekilde yazmaz. Genellikle kelimeye bitişik yazar. Yani araba ile diye yazmaz Ö S Y M. Göstere göstere senin gözüne sokmaz. Arabayla diye kelimeye bitişik yazar. Bitişik yazdığı zaman gözünden kaçabilir. Buna da dikkat et benim çalışkan öğrencim diyorum. Sonra ne yapıyoruz? Şuradan biraz detaya gireceğiz. Sıfat türleri ve zarf türlerinden hızlıca bahsedeceğim. Ama ondan önce bir sözcük türümüz daha var bizim, zamir. Hocam biz sıfatları bulurken isimlere soru soruyoruz. Zarfları bulurken fiillere ya da fiilimsiye soru soruyoruz. Peki zamiri bulurken ne yapıyoruz? Zamir bulunurken ne yapılır? Herhangi bir kelimeye bir şeyler sorulur mu? Zamir hiçbir soru ile tespit edilmez sevgili öğrencim. Diğer sözcüklere bakarak bulamayız.
Lütfen dikkat et. Zamiri şöyle de bulamazsın. Zamirin tanımından hareketle de zamir bulamazsın. Mesela zamirin tanımı nedir? Hocalarımız bunu bize nasıl anlatır? İsmin yerini tutan sözcüktür. Ya bu tanımın soru çözmene en ufak bir faydası yoktur. Şimdi ben sözcüğü al bakayım, ismin yerini tuttu diye ben sözcüğünü cümle içerisinde bul bakalım, bulabilir misin? Bulamazsın. Zamirler tanımından hareketle de çözülmez. Peki zamirleri biz nasıl tespit edeceğiz hocam? Çok kolay. Ezberleyeceksin. Başka yolu yok. Kişi zamiri diyeceksin. Eşittir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Türkçe'de kişi sayısı belli. Üç tane tekil, üç tane çoğul. Ben, sen, o, biz, siz, onları görürsek ne olacakmış? Kişi zamiri. Bunu cümlenin içerisinde gördüğün zaman kişi zamiri diyeceksin. Dönüşlülük zamiri. Sadece bir örneği var. Kendi sözcüğü. Cümlede gördüğün zaman ne diyeceksin? Dönüşlülük zamiri diyeceksin. Sadece ezber yapıyorum. Diğer kelimelerle işim yok. Herhangi bir mantığı yok. Ne yapacağım? Aklımda tutacağım. Bunun başka yolu yok. Ben seni kandıramam. Soru zamiri ne, kim, hangisi? Üç tanesini bilsen şu an senin için yeterli. Peki zamirlerde asıl dikkat etmemiz gereken yer neresidir? Belgisiz zamir ve işaret zamiri. Belgisiz ve işaret kelimeleri hem zamirlerde hem sıfatlarda kullanılır. Bak şuradan şöyle okla göstereceğim sana. Şurada işaret sıfatı var. Şurada işaret zamiri var. Şurada belgisiz zamir var. Şurada da belgisiz sıfat var. Zamirlerle ilgili dikkat etmen gereken tek şey burasıdır. Özellikle Ö S Y M hani bir metin veriyor da A şıkkına belgisiz zamir diyor. C şıkkına soru zamiri diyor. İşte D şıkkına işaret sıfatı diyor ya. Bu şekilde soruları çözmek için dikkat etmen es- gereken esas nokta burasıdır. İşaret eden kelimeler işaret zamiri mi yoksa işaret sıfatı mı olur? Belgisiz olan kelimeler cümlede belgisiz sıfat mı olmuş yoksa belgisiz zamir mi olmuş? Buna dikkat etmen gerekiyor. Çalışkan öğrencilerimi uyarıyorum burada. Peki hocam nasıl ayırt edeceğiz? Çok kolay. İşaret eden kelimeler belli Türkçe'de. Bu, şu, o. Bu, şu, o'dan da türeyen diğer haller. Bu, şu, o, bunu, şunu, onu, burada, orada, şurada, bunlar, şunlar gibi çoğaltabiliriz. İşaret eden bu kelimeler hem sıfat olabilir hem zamir olabilir. Nasıl ayırt edeceğiz? Çok kolay. Bu şişeyi dersem işaret ettiğim ismi söyledim. Şişe dedim. İşaret ettiğim nesneyi söylüyorum. İsmin önüne geliyor. Eğer bu şişeyi çöpe at demeyip bu cümleyi kısaltarak söylersem, alır bunu çöpe at dersem, şişeyi cümleden atarsam bu sözcüğünü artık zamir yapmış oluyorum. Bak şurada sıfat oldu, şurada zamir oldu. Çok temel basit bir mantığı var.
Belgisiz sıfatta ne olacak hocam? Onu da göstereyim. Bazı şişeler, bazı sözcüğüne biz neden belgisiz diyoruz? Çünkü şişenin niteliği hakkında da niceliği hakkında da bilgi vermiyor bana. Şişe uzun mu, kısa mı, güzel mi, çirkin mi bilmiyorum. Şişe bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi bilmiyorum. Sadece bazı demiş, belgisiz bir, belirsiz bir bilgi vermiş. Bazı şişeler dersem şişeyi söylediğim için sıfat olur. Ama şişeyi cümleden atarsam bazılarını dersem ne olur sevgili öğrencim? Zamir olur. İşaret eden kelimenin önündeki ismi atarsam zamir olur. Önünde isim olursa sıfat olur. Lütfen bunu unutma. Geldim hocam şurada sıfat türlerimize hemen hızlıca bakacağız. Nasıl sorusunu kullanırsak niteleme sıfatı olur. Nasıl insan, kötü insan örneğinde olduğu gibi. Belgisiz sıfatlar biraz önce söylediğim gibi nitelik ya da nicelik yönünden herhangi bir bilgi vermez bana. Bazı, birkaç, birçok, biraz, bir takım, kimi, çoğu, hiçbir, bir, fazla, tüm, bütün, her gibi. İşaret edebilen sözcükler bu, şu, o, öteki, berikidir Türkçe'de. İsmin önüne geldiği zaman sıfat olur. Soru sıfatları nasıl, kaç, hangi gibi sorulardır. İsmin önüne geldiği zaman soru sıfatı olur. Sevgili öğrencim, bu temel mantığı hiç unutma. Nasıl adam dersem soru sıfatı olur. Nasıl kadın dersem soru sıfatı olur. Ama nasıl gidiyorsun diye sorarsam, fiile, fiille ilgili bir soru sorarsam o zaman da zarf olur. Buna lütfen dikkat et. Bir de sayı sıfatlarımız var. Sayı sıfatlarımız da kendi içerisinde türlere ayrılır. Bir dersem asıl sayı sıfatı, birer dersem üleştirme sayı sıfatı, birinci dersem sıra sayı sıfatı, bir bölü iki, çeyrek, yarım gibi ifadeleri kullanırsam kesir sayı sıfatı olur diyorum. Zarf türlerine geçiyorum. Durum zarfı tıpkı niteleme sıfatı gibidir. Nasıl sorusuyla sorulur ama fiil ve fiilimsiye soracağız. Temel mantığı hiçbir zaman unutmayacaksın. Kötü tek başınayken isim, kötü isimle ilgili bilgi verince sıfat, kötü fiille fiilimsiyle ilgi verince ne olurdu? Zarf olurdu. Hepsi temel mantığa dayalı. Zaman zarfı fiil ve fiilimsiyle ilgili zaman bilgisi verir. Ne zaman sorusuyla bulunur. Miktar zarfı fiil fiilimsi dışında sıfatın da miktarını bildirebilir. Yani çok seviyorum dersen de zarf olur. Çok seven dersen de zarf olur. Çok güzel kadın dersen de yine ne olur? Ya da çok güzel erkek dersen de yine ne olur? Yine miktar zarfı olur sevgili öğrencim. Geldim yer yön zarfına. Ö S Y M çok sever yer yön zarfıyla ilgili Çeldirici sormayı. Türkçe'de sekiz adet yer yön zarfı olabilecek sözcük vardır. Başka yoktur. Ezberleyeceksin. Başka hiçbir çaresi yok. Sorusu da yoktur. Lütfen unutma, soru sorarak bulunmaz. Aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı, öte, beri sözcükleri fiil ya da fiilimsinin önüne gelmek zorundadır ve asla da ek almayacak. Ne demek istiyorum? Yukarı çıktım dediğin zaman yer yön zarfı yaparsın. Yukarıya çıktım dersen artık yer yön zarfı olmaz. Aynen burada yazdığım şekilde hiçbir hal eki almayacak. Yukarıya dersen, aşağıya dersen, içeride dersen artık yer yön zarfı olmaktan çıkar, isim olur. Lütfen bunu da unutma. Ö S Y M çeldirici olarak sorabilir diyorum ve bir bölümün daha seninle birlikte ne yapıyoruz? Sonuna geliyoruz. Dördüncü bölümünde bitti. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, bir de hayır duası etmeyi unutma. Ama en önemlisi hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal.